Başlatıyorum. Bundan sonra lobide açacağım ben bu kaydı baba. Bak gerçekten söylüyorum. Bu kadar olaydan sonra ben lobide açacağım artık. Başlatıyorum.
He, o zaman kanka ben susuyorum. Sen oynarsın.
Aman aman aman. <laughs> Kardeşim yedi senedir neredesiniz siz ya? Ben haftada bir video çıkaran insandım. Haftada bir izliyorum.
Oğlum ben senin bilgisayarda oynadığını bile bilmiyordum. Eşek Halil hiç tanıştırmadı ki. Eşek Halil'in suçu.
Hal yavşa. Hadi bu videoda Halil'i eleştirelim amına koyayım. İzler video.
Göt veren o.
Karşılaşma bulundu.
Selamünaleyküm.
Ya kim?
Herkesin bir korkusu var.
Bak işte gördün. Bak videoyu kapattım size konuş.
Selamlar. Bakıyorum şimdi. Yok kanka.
Aleykümselam. Bak gördün değil mi? Bak alttan yazıyor. Amına koydum. Çok bas konuşuyor.
Aga iki bin yirmi dörtteyiz. Adres versin, kulaklık göndereceğim.
Ben bir tanesini öyle yaptım ya, bizim Ege vardı mesela, video çekiyorduk biz onunla. Tamam mı? Abi çocukta mikrofon yok.
Şu geçen gün beraber oynadığımız.
Yok. O değil. Benim Discord'da üç tane admin var. üç adminin de ismi ne biliyor musun? Ege.
Heh. <laughs> Neyse ki sen Baturay'sın. Göbek adın Ege.
Onların da amına koyayım ya. Bok var Ege diyorlar yani. Mesela ablam da öyle. Kimlikte Dilara yazar.
Unutmayın, ruhumuzu ancak biz öldükten sonra emebilir.
Şey Dila yazar. İsmi Dilara.
Kadın ama.
Doğrudur. Bilemem, bana kimse bir şey şey yapmıyor. Karıştırmıyor. Ha, dayımla benim adımı karıştırıyorlar sadece. Dayımınkisi Uğur, benimkisi Onur.
Uğur Onur. Gene seninki iyi. Beni Orkun'la karıştıran vardı. Onur'la karıştıran vardı. Ailede.
Ya, yok ebenin.
Vallahi yemin ederim.
Neyse dur bakayım.
Bana şey diyor.
Bro slow keke mik var mı mik?
Slav kekemik var mı?
<laughs>
Ya başlık çıktı amına koyayım. <laughs>
Var var.
Helal.
Selamlar.
Aleykümselam.
Seni bulacağım.
Aç.
Ben miyav miyav nigiye bağladım baba.
Short'u yakın.
B'de düşman görüldü.
Raze'in canı çok az.
Bir düşman kaldı.
Raze de gelecek sana sağında, can çok az.
Silah var.
Sağında la sağında. Sağ. Aa gel gördün orada.
Aa!
Neredesin? Biri işaretlendi.
Ya ne oldu? Ee, bu kim?
Ateşimin yanında hepsi sönük kalır.
Ege kill alayım mı? Bak yine Ege dedim Baturay.
Aha.
Hocam sabah sabah yapmayalım böyle şeyler.
Bilmem anlatabildim mi?
Çok şey anlattın şu an.
Seni bulacağım.
Hamam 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 amına kodum malı.
Spike A'da düştü.
seksen dört jet.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yeni seti istiyorum.
Çek kardeş çek Allah çek.
Kanka çok kötü be.
Lan.
Bıçağı güzel kanka. Aldın eli.
Spike'ı aldım.
Sen ver geldik.
Oy, inanılmaz bir oyun.
B S yedi ama. Onur.
Heh.
Rüyalar acayip şeyler.
Kolamı içtim baba, ben başlıyorum.
Bir dokunursun.
Eyvah.
Kapkaranlık.
Öyle dur.
Ben daha kola içindeyken daha yeni kahvaltımı yaptım ben.
<laughs> Günaydın
Yırtıl dedi.
Gece saat altıda eve girince.
bro. Saat şu an akşam bir bu arada. Vay orospu dedi amına. Sovacım. Oo.
Nika yazdı diye vay <laughs> Nika
Sakın acımayın.
Geçmiş olsun.
yazdı.
<laughs>
Ve ben susturmam.
Spike A'da düştü.
Neredesin?
Ee, Odin
Ne yaptı?
Dikkat dikkat.
çekmişler.
Ha.
Dikkat dikkat.
Ah be abi.
Ege kanka sağında orada.
Lan arkanda sayfa.
Ah, ultim hazır. Şurada. Karanlık çöküyor.
Bir düşman kaldı.
O da B'de kanka, A'ya kurabilirsin. A'ya kur.
Seni bulacağım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tamam, şeyden gelecek, tünelden gelecek. Ah, güzel oynadım ama.
Yo.
Mid'den dolaşmış.
Kafes.
Çok iyisin, süpersin.
Müteşekkirim.
Yeni setimi aldın, sadece bıçağı mı aldın?
Bu yarının son turu.
Ne lazımsa alın. Sonra salaklığımıza yanmayalım.
Ya. iki bin lira verilir mi kanka onu ya?
Aa, adam zengin.
Ben bıçağını beğendim sadece bu arada.
Oturay.
Seni bulacağım.
Canım.
Ah, kızdım ama.
Şey, ben kill almak istiyorum da.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa, ama buraya direkt niye bakarak çıktın sen?
İşte. İşte. Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Ne yapıyor oğlum bu?
<laughs> Oğlum bu ne yapıyor?
<laughs>
Bakalım herkes neredeymiş?
Kanka ben de kill alamadım, öyle düşün. Oyundan çıkan Sova benden daha iyi şu an.
Ananı da ananı a çok iyisin bro.
Kankam.
Ananı avradı. İyi seyirdi.
Müteşekkirim.
Taraf değiştiriliyor.
Müteşekkirim.
Biri beni blokluyor. Ha.
Kanka bana şey atsana, şerif atsana. İste atayım.
Ismarlayan var mı?
Eyvallah canım. Ben burada Omen alabilirdim aslında ya. Ben burada Omen çok seviyorum.
Selamlar.
Baba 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 baba.
Allah baba. Allah Allah.
Selamlar.
Burada.
Eline sağlık.
Vurdum. Dolduruyorum.
Ya hay Reis'in. Ha bir tane daha.
Nasıl arkamda? Çocuğum yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka yirmi beş vurdum. Jet.
Benim çükü tutuyor beyler. Benim çükü tutuyor.
Sova F K.
Spike yerleştirildi.
Deliye şöyle sokayım. Oh.
Ne bekliyoruz acaba?
Bak Outlaw çektim yine. Bu el sekiz killim var.
Ne çektin?
Outlaw.
Bu sekiz kill'in olması sence normal, imkanlı mı?
Evet. Kanka param yok, alsanıza bana ya.
Eyvallah.
Ayık olun.
Aldım bro.
Eyvallah.
Hayırlı olsun.
<laughs> Eyvallah.
<laughs>
Bak şimdi öleceğim. İyi izle.
Neredesin? Biri işaretlendi.
Anne müsait değilim, bir saniye.
Ama ben reload yaparken yine geliyor. Ben yirmi bir mermim var. Niye reload yaptım ki? Geliyor geliyor sağında. Sağ. Sağ sağ. Soldan çıkarsa da giderim bak. <laughs>
Evet, tehlikeye atlattık.
Bence reload at. Sayda uçtu.
Ayakta kalan son oyuncu.
yüz kırk Sky.
Ay ikinci hit.
Spike A'da düştü.
Cypher ya.
Kesinlikle <laughs> adam baksa on ikiye üç gidiyor, ben bire altı.
Son otuz saniye.
Kardeşim senden de kötüsü var.
Kanka o adam A F K. Ben daha yeni geçtim A F K'yı.
<laughs>
Spike yerleştirildi.
Olsun. Senden de kötüleri var. Moralini bozma. Adam acaba rekabetçi mi oynuyor? Arkan var.
Kafes tetiklendi.
<laughs> Ninja yaptı.
Son sayı.
Her zaman bir adım önlerindeyim.
Kankam bayağı iyisin bu arada.
Bro ninja yaptı.
Eline koluna sağlık.
Cypher. Bu oyun sana yazar bro. <laughs> Fazla övmeyelim, götü kalkmasın. Dream.
E,
Rich. Rich. Ne yapayım? Öldü.
Bu ne ki?
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Seni bulacağım. İndir. İndir.
sen git, ben reload atıp geliyorum.
Bu roundda bana yazar.
Savunucular kazandı.
Bu roundda sana yazar bro.
Adam.